Hocam, göçebe Türklerde spordaki başarı hayattaki başarıyı da getirmiş. E bizim tarihimiz zaten zaferlerle dolu. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Göçebe sporları aslında tarihimizdeki zaferlere de bir altyapı oluşturmuş.
Kesinlikle altyapı oluşturduğu gibi bence kendisidir de bir anlamda. Çünkü tatbikatlar, uygulama, sürekli antrenman, buna benzer spor faaliyetleri zaferleri bir araya getirmiştir. Bundan dolayı Türk ordusunun çevikliği, atikliği, hızlı hareket etmesi yabancı kaynaklar tarafından övülerek anlatılmıştır. Hem Hint kaynakları hem Çin kaynakları ve Batı Roma kaynakları Hun ordularını gördüğü zaman ya da Göktürk ordularını gördüğü zaman bunu överek anlatırlar. İşte bundan dolayı yani zafer kazanan ordu sayısı az da olsa büyük orduları yenmesinin sebebi doğrudan göçebe oyunlarıyla bağlantılıdır. Bunun altyapısını çok çeşitlendirebiliriz ama doğrudan bağlantılıdır. Yani göçebe oyunları sayesinde Türkler büyük askeri zaferler kazanmıştır demek doğrudur.